Fransız Alpleri'nde tatildeyken vurularak öldürülen Irak asıllı İngiliz vatandaşı Saad el-Hilli davasında kurbanın erkek kardeşi Zeid el-Hilli gözaltına alındı. İngiliz polisi elli dört yaşındaki el-Hilli'nin Chessington'daki evinde de arama başlattı. El-Hilli geçtiğimiz yılın Eylül ayında gerçekleştirilen saldırının soruşturması kapsamında gözaltına alınan ilk şüpheli oldu. Kardeşiyle arasında miras kavgası olduğu ileri sürülen Zeid el-Hilli daha önce de Fransız polisi tarafından sorgulanmıştı. Kardeşiyle arasının kötü olduğu iddialarını reddeden Zeid el-Hilli, cinayetin ardından İngiliz polisine gönüllü ifade vermişti. Annecy'de gerçekleşen silahlı saldırıda Saad el-Hilli'nin yanı sıra eşi İkbal, kayınvalidesi Süheyle el-Allaf ve Fransız bisikletçi Sylvain Mollier hayatını kaybetmişti. Ailenin yedi ve dört yaşlarındaki iki kız çocuğu ise olaydan sağ kurtulmayı başarmıştı. Cinayetle ilgili başlatılan soruşturma İngiliz ve Fransız polisinin işbirliğiyle devam ediyor.